Bu koltukların her birinin maliyeti, satış fiyatı üç ila altı bin dolar arasındaymış. Bir tane koltuktan bahsediyoruz. Şu uçak size çıplak teslim ediliyormuş aldığınız firmadan. Şu koltukları almaya kalkarsanız her birine birim maliyeti üç ila altı bin dolar arasında para ödüyormuşsunuz. Türk Hava Yolları oturmuş, demiş ki Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin gerçekten işiyle uğraşan bilim insanlarıyla, ya bu koltuğu biz yapamaz mıyız demiş. Şimdi biz aynı zamanda hava teknik bölgede de bir hizmet veriyor. Ne hizmeti veriyor? Uçak bakım hizmeti veriyor, uçak boyama, tamirat, koltuk hizmeti veriyor. Bu koltuğun bir parçası için bizi sekiz ay oyalamış uluslararası havacılık. Bir parçası için sekiz ay bekletmiş. Biz yapmışız. O maliyeti cepte tutmuşuz. altı bin doları üç bin dolara düşürmüşüz. Biz yapmışız. Niye? Burada teknik hizmet alan yabancı ülke uçaklarına da biz satacağımız için, vermemek için bunu yapmış. Bir kemer seksen dolar. Sadece bir kemer parçası seksen dolar. Şimdi bir koltuk daha var arkadaşlar, onu versinler. Sizce bu koltuk kaç paradır? Bu business koltuğu. Bir uçak yüz bin dolar.
Yani diğeri üç bin olunca beş bin altı bin diyesim geldi.
yüz bin dolar. Koltuğun tanesi yüz bin dolar. Ve bunu size Amerikalılarla Avrupalılar satıyor. Yani Boeing'cilerle Airbus'çılar satıyor. Biz niye yapamıyoruz demiş. Oturmuş Türk Hava Yolları. Ya demiş biz artık bir farklı bir ligde savaş veriyoruz demiş. Kalkmış bu koltuğu kendisi yapıyor şimdi. Peki ne oluyor? Koltuk kaldıracında, koltuğun el dayama kısmında bilmem ne aksamı kullanılması gerekiyor. Koltuk geri gönderiliyor sekiz ay. Bekle, sekiz ay sonra sıra sana gelecek. Niye? Uluslararası uçuş sertifikası alamıyorsun. Dersen ki ben kendi kafama göre yaptım kardeşim, siz bahane uyduruyorsunuz. Benim uçaklarımda bu, ben bunu yerleştireceğim. Seni havacılıktan men ediyorlar. Diyorlar ki uluslararası uçuş yapamazsın artık diyorlar. Niye diyorsun? Senin koltuğunun yan kısmında bir vida vardı ya. O vida benim istediğim gibi olmamış. İyi de birader sen sekiz ay bekletiyorsun her bir sorun için beni diyor. Yani bir koltuk için dört yıl, üç yıl, üç buçuk yıl beklediğiniz oluyor. Şimdi ve ayrıca bir şey daha var. Bazı hava yollarına biniyorsunuz, koltuklar eski püskü görüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu ne? Adamlar sana ambargo uygulamışlar. Parayla aldığın şeyi, onu söktürmüyorlar da sana. Parasıyla aldığın malı sana vermiyorlar.